Kaan Türkiye'de erkek kuaförü. Halihazırda bir yerde çalışıyor. Bir erkek kuaföründe çalışıyor. Defalarca başvuru yapıyor. seksen bir A ön onay bir takım vizelere başvuruyor ama olmuyor. Bu arada bir evlilik yapıyor. Evlendiği eşi Romanya vatandaşı. Eşi Almanya'da bir yerde çalışıyor ve kendisi de Almanya'ya gitmek için bir fırsat doğuyor sonuçta. Zaten içinde böyle bir aşk vardı. Evlilikle beraber iyice büyüdü. Aile birleşimi yapmak istiyor. Aile birleşimi için bütün evraklarını hazırlıyor. Bu arada not, Almanya aile birleşiminde şu anda on sekiz aydır bekleyenler var. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Kaan da bunlardan birisi. Evraklarını toparlamış. Her şeyi hazır. Mailini atmış, randevu bekliyor. Tam dokuz ay olmuş. Ne gelen var ne giden. Romanya nerede? Avrupa Birliği. Avrupa Birliği vatandaşının Almanya'da serbest dolaşım hakkı var. Üstelik eşi çalışıyor bir de orada. Burada çok ayrı işler var. Avrupa Birliği vatandaşıyla evlenmişsin. Bu sana çok büyük kolaylık sağlar. Size şimdi birazdan büyük ekranda o belgeyi göstereceğim. Kanun maddesini göstereceğim size de. Avrupa Birliği serbest dolaşım hakkına sahip kişilerin, Avrupa Birliği vatandaşı olup hele hele Almanya'da çalışan kişilerin böyle aylarca aile birleşimi için beklemesine gerek yok. Üstelik bakın dil şartı da yok. Normalde Alman vatandaşıyla evlenirsen bekleyeceksin. Dil şartı da var. Yani o sertifikayı, Goethe'den sertifikayı alman lazım. Ama Avrupa Birliği vatandaşıyla bir evlilik yaptıysan dil şartın da yok. Bu kadar beklemene de gerek yok. Ne yapacağız? Mail atacağız. Sonuçta Kaan'ın bütün evraklarını aldık ve bir mail attık konsolosluğa. Konsolosluk iki gün sonra bize döndü. Dedi ki sizlere muhtemelen iki hafta içerisinde biz randevu tarihi vereceğiz. Ve sonuçta randevumuz geldi. Kaan randevusuna gitti, evraklarını verdi. İki hafta sonra pasaportu vizeli bir şekilde geldi ve Almanya'ya gitti. Aile birleşimiyle. Evet. Buradaki ayrım kriter şu. Avrupa Birliği vatandaşıyla evli olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Bunların serbest dolaşım hakkı var. Hele hele bir de çalışıyorlar ise sizin aile birleşimi için aylarca randevu beklemenize gerek yok. Bunun belgesini gösterdim. Hemen evraklarınızı, evlilik formül A, B, evlilik cüzdanınızın, nüfus kayıt örneğinizin, bunların tarayın, bunları konsolosluğa mail atın. Ondan sonra gelecek cevaba göre hareket edin. Fazla değil, iki buçuk ay. Belki sürmez bile Almanya'dasınız.
Evet, bu ayrımları niye anlatıyoruz? Faydalanılsın diye anlatıyoruz. Boşu boşuna insanlarımız böyle şeyleri buralardan duyarlarsa beklemesinler diye anlatıyoruz. Biz bu gerçekleri burada konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi <laughs> bundan önceki videomuzda kardeşim bunlar da izlensin diye işte yapıyorsun, başlığını öyle atıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. E, İzlensin diye atıyoruz. İnsanlar faydalansın yani bunlardan. Ya bir takım şeylerden dikkat çekelim ki görülsün. İnsanlar fayda sağlasınlar. Şimdi Kaan bunu bilmeseydi dokuz aydır bekliyor bakın. Allah bilir daha kaç aydır bekleyecekti. Ha sonrasında ne oldu? Şimdi Almanya'da kendisi. Eşinin yanında. Evet, bu tip olayları, bu tip gerçekleri kim ne derse dersin biz anlatmaya devam edeceğiz. Bizimle kalın, gerçeklerle kalın. Hoşça kalın.